Öyle mi?
Biz Kıbrıs Türk Kızılay olarak bir noktada bu yıl iftar çadırı kurduk. Ama şöyle bir farkımız var. Biz yemeklerimizi görmüş olduğunuz bu tırın içerisinde yapıyoruz. Sıcak yapıyoruz ve insanlara buradan dağıtıyoruz. Hem leziz, gerçekten leziz, hem hijyen, hem de etrafta o kadar çok gönüllülerimiz var ki bu bizim için çok büyük bir gurur. Bu insanlar emeklerini burada büyük bir fedakarlıkla harcıyorlar. Biz de öyle. Hepimiz burada gönüllü ve fedakarca çalışıyoruz. Ama bundan son derece keyif alıyoruz. Yaklaşık günlük 600-650 kişiye burada iftar veriyoruz. Bu iftarın bütün maliyetini tamamen sponsorlarımız aracılığıyla yapıyoruz. Bu da bizim için büyük bir gurur kaynağı. Birçok insan bu karşıda da görüyorsunuzdur, tırın üzerinde de yazıyoruz hemen kimin bağış yaptığını. Yani tamamen bir işbirliği. Hem maliyeti böylelikle aşağı düşürmüş oluyoruz. Bu tır gezici mobil mutfak. Türk Kızılay'ı bize bunu geçici olarak gönderdi. Bir ay sonra bunu geri iade edeceğiz ama inşallah bir proje yaptık. Biz Kıbrıs Türk Kızılay'ına da kalıcı olarak böyle bir tır getireceğiz. Gezici mobil mutfak. Bizim Kıbrıs Afet Planı'nda da Kıbrıs Türk Kızılay'ın rolü beslenme rolüdür. Buna da hazırlık yapıyoruz. Bu alanda hemen arka tarafta yine bir mobil ikram aracımız var. Burada iftarlarını açan insanlar orada çay da ikram ediyoruz. Çaylarını içiyorlar. Yani burada tam bir aile ortamı var. O kadar çok kozmopolit bir yapıya sahip ki şu anda burada iftar eden insanlar. Öğrencisinden, küçük çocuğundan, bu bölgede yaşayan insanlardan, çok değişik milletlerden insanlar da var. Müslümanlar da burada gelip iftarlarını açıyorlar. Bu bizim ilk demomuz yani sıcak yemek olarak. Çünkü biz bunu herhangi bir yerden satın almıyoruz ya. İnşallah ileriki zamanlarda, ileriki yıllarda bu mobil mutfağı genişletmek istiyoruz. Diğer bölgelerde yaymak istiyoruz. Burada iyi bir şey yaptık. Yani bugün 7. gün ama böyle olmasına rağmen herhangi bir olumsuzluk, herhangi bir yemeklerimizde herhangi bir şikayet hiç kesinlikle yok. Hatta şöyle yapıyoruz, pişen yemeklerimizde şahit numuneler alıyoruz. Yani yemeklerimizin kalitesini ve hijyenliğini de test etme açısından onu bir hafta tutuyoruz ki yani bir şey olmasın, olursa hemen elimizde numune yemekler de, yani bu kadar en ince detayına kadar hassas bir şekilde çalışıyoruz. Gönüllülerimiz o kadar fedakarca çalışıyorlar ki kaosa meydan vermiyoruz. Yani her şeyi yani onlarca gönüllü şu anda görüyorsunuzdur, herkes yelekli, herkesin bir görev var, iyi bir koordinasyon var. Tabii sadece biz gıda yardımı yapmıyoruz. Diğer STK'lar da yapıyor. Kıbrıs Vakıflar İdaresi yapıyor. Büyükelçilik getiriyor, yapıyor. Gıda kolisi geldi dağıtıldı denen bize gelmedi. Bunu söylemem lazım.
Birçok alan dediğim gibi STK'lar getiriyor. Bunu aslında Vakıflar İdaresi dağıtıyor. Elbette biz de dağıtıyoruz. Biz hem kendi öz kaynaklarımızdan aldığımız gıda kolilerini hem de Türk Kızılay'ın bize gönderdiği gıda kolileriyle şubelerimiz aracılığıyla biz bunu hemen şunu ifade etmek isterim. Biz yılda bir defa yapmadığımız için bütün yıl boyunca bizim faaliyetlerimiz devam ediyor. Yani bir taraftan işte Ramazan ayında böyle bir gönül sofrası kurduk. Bir taraftan işte gıda dağıtım kolileri yapıp dağıtıyoruz yani insanlara, dezavantajlı insanlara. Elimizden geldiği kadar biz hep gönüllü olduğumuz için biz ne kadar kaynak bulabilirsek o kadar dağıtıyoruz. Yani bizim bir şeyimiz yok, bir devlet gelirimiz yok ya da bir yerden bir sabit bir gelirimiz olmadığı için ne kadar çok yardım toplayabilirsek aynı oranda o yardımı sahaya yansıtıyoruz. Bizim başka rollerimiz de var. Mesela kan bağışı kampanyalarımız gibi rollerimiz var. Kan bağışına çok büyük efor sarf ediyoruz. Bizim en büyük elbette ki destekçimiz Türk Kızılayı. Onların hem maddi hem manevi hem lojistik desteğini alıyoruz. Hem bilgi desteklerini alıyoruz. Hem de yerel kaynaklarımızda elde ettiğimiz gelirleri sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Ben hep söylediğim gibi Kıbrıs Türk Kızılay'ını çok önemli bir kurumdur. Bu herhangi bir dernek değildir Kızılay. Yani uluslararası boyutu vardır bunun elbette ki. Sadece yerel, evet biz bir yerel derneğiz ama bizim uluslararası alanımız var. Yani uluslararası temsiliyet noktamız da var. Dolayısıyla biz bütün yaptığımız çalışma içerisinde kurumsallığa önem veriyoruz. Yani bunu yerleştirmeye çalışıyoruz. Hem gıda dağıtımını, sadece gıda dağıtımda değil. Yani şimdi yeni yeni başka projelerimiz başlayacak. Elbette ki bugünün konusu değil bunlar. Yani bu başka gündem maddesi. Ama bugünün konusu bu iftar. Gördüğünüz gibi bu iftarımız çok <laughs> neşeli geçiyor. Hem geleneklerimizi yaşatmış oluyoruz burada. Bu bizim bir kültürümüzdür aynı zamanda biliyorsunuz. Hem geleneklerimizi yaşatıyoruz, hem burada birliği, beraberliği, yani kardeşliği o kadar güzel bir şey ki bunlar. Yani birçok insan geliyor bize iftarımıza sponsor olmak istiyor. Yani bu ortamı görüp de bu heyecanı yaşayıp bize sponsor olma isteği bizi çok mutlu ediyor yani.
Ramazan ayında tuttuğumuz oruçları, senin rızan için tuttuğumuz oruçları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Allah rızası için El Fatiha.